Merhabalar çok değerli arkadaşlar. Geçen dersimizde gayrimunsarif konusunu işlemiştik, özelliklerini, ama ayetleri kalmıştı ve Kur'an-ı Kerim'de de oldukça fazla bu konuda örnek var. Onun için ama konu da çok uzamıştı. Ben de sizi sıkmamak için ayetleri bir sonraki derste işleriz demiştim. E, tabii şimdi unutan arkadaşlar olabilir. Kısaca bir özet yapıp ayetlere geçmek istiyorum. Neydi gayrimunsarif? E, iki durum müstesna, sonuna kesra ve tenvin almayan isim. Yani ne kesra var o ismin isim olduğu halde harfi cerden sonra gelince esre olması lazım değil mi? E, ama esreyi görmüyoruz onda. Ne zaman? Nekra olduğu zaman. Nekra e, ve tenvin almayan isim. Yani tenvin de görmüyorsun. Ne? Yani bu da ne demek oluyor? Şu iki maddeyi çok iyi hatırlıyorduk. Başına harfi tarif gelirse tabii ki e, esreyi alacak. E, muzaf olursa tabii ki esreyi alacak. Yani ne demek? E, şurası bakın ben böyle yeşille işaretledim. Kelime marife yani harfi tarifli ise ya da muzaf ise her türlü harekeyi koyarız. Üstün, esre, ötre. Ama eğer bak e, nekra bir kelime, nekra harfi tarif almayan yani bir kelime olursa ve gayrimunsarif kelimelerin özelliklerini taşıyorsa, onları da geçen hafta şöyle bir sıralamıştık. Tekrar isterseniz o konuyu dinleyip tekrar buraya gelin. Kesre yerine fethayla mecrur, yani mecrur olması gereken harfi cerden sonra geldiği takdirde esre koymamız gerekirken fetha koyacağız. Buna da alışıyoruz arkadaşlar. Hiç bunlar dert edilecek konular değil. Hatta şöyle bir örnek vermiştik. Yani tenvin koymamız gereken yerde de tenvini koymuyoruz. E, Harekeyi bırakıyoruz orada ama tenvinini siliyoruz. Bak mesela örnekleri şöyle hatırlayalım. Neftahul ebvabe bi mefatiha. E, Kapıları açarız. Bi mefatiha. Anahtarlarla açarız. Şimdi burada el takılı bir kelime değil burası. E, ama e, hangi özellik var? Üçüncü harfi böyle uzun elif, arkadan da e, iki veya üç harf geliyorsa o isim gayrimunsarif isimdir. Yani ne demek? Tenvin ve esre almayan isimdir. Bakın görüyorsunuz, bir, bir mefatihin denmemiş, mefatiha. Yani esre olması gerekirken üstün olmuş. Bir de üstelik el takısı almadığı halde, yani bu da ne demektir? El takısı almasa tenvinli olması gerekir demektir. Çünkü ismin isim ya el takılı olur Marife olur ya da e, nekre olur. Ama burada da gördüğümüz gibi tenvin almamış. İşte bu özelliğinden dolayı üçüncü harfi elif, müntehel cumu deniliyor buna e, özelliğine. E, esre almıyor, tenvin almıyor. Ama bakın el takısı alırsa bir güzel esresini alıyor, görüyor musunuz? Bil mefatihi oldu. Ee, yukarıda tenvin almadı alacakken, e, esre almadı alacakken. Tamam mı arkadaşlar? Ama ne dedi bir de? E, muzaf olma durumu hariç. Muzaf olma durumunu da hatırlayın. Bak bir tane daha örnek vermiştik. Bunları geçen hafta yapmıştık. Muzaf olma durumu hariç dedik. Bak şimdi mefail, yani üçüncü harfi böyle elif, arkadan bir veya iki harf gelirse o isimde esre ve tenvin almaz. Bak medarise fi harfi cerdinden sonra gelmiş, medarisin olmamış yani. E, esre alması gerekirken üstün alıyor. Esre alması gereken yerde üstün koyuyoruz, fetha koyuyoruz. Yani e, tenvin varsa tenvinini de e, silmiş oluyoruz. Yani sadece harekesini bırakıyoruz. Tenvinle okumuyoruz. Aa, ama iki kaydı hariçte neydi? Muzaf olma durumu. Bakın burada olduğu gibi. Bir de harfi tarif alma durumu. O zaman her türlü harekeyi de alır, esreyi de alır. Bak harfi tarif olduğu için fil medarisi, görüyor musunuz? Burada da e, şuna takılmış bazı arkadaşlar. Fi medarisi İzmir'a derken tamam burası muzaf olduğu için e, müntehel cumu, yani e, üçüncü harfi böyle uzun elif, arkadan iki harf gelmiş. Tamam, esre almaz. Ama ne hariçti? Muzaf olma durumu. Bak muzaf. Ha, bu niye almadı? Bu da Arapçaya dışarıdan giren isim olduğu için. İzmir kelimesi Arapça bir isim değil. Ee, şimdi özelliklerini hatırlatalım tekrar çünkü unutulabiliyor. Arapçaya dışarıdan giren isimler de gayrimunsariftir. Ne demek gayrimunsarif yani? Esre ve tenvin almayan. Bakın muzafın ile esre olur. E burada esre yerine ne aldı? Fetha aldı. Bu çünkü medarisi muzaf, İzmir'a muzafın ile muzafın ileyhin harekesi esreyken bak burada esre yerine ne koymuş olduk? Fetha koymuş olduk. Tenvin almadı aynı zamanda. Çünkü Arapçaya dışarıdan giren isimler tenvin de almazlar, esre de almazlar. Bunların özellikleri neydi? Bu isim zaten bunlar hep. İşte yabancı dilden Arapçaya giren özel isimler. Tabii ben bunları şimdi tek tek üstünde durmuyorum. Siz durdurup videoyu bakabilirsiniz. Müennes özel isimler, Yani müenneslik alameti olan T olsun veya olmasın. Neydi zaten? İnsan, hayvan, şehir, ülkelere verilen isimler. Bakın mesela Hadice'tü, Ayşe'tü, Muaviye'tü, bak Talha mesela erkek ismi ama sonunda müenneslik alameti olduğu için tenvin almaz. Talhatün diye göremezsiniz bunu. Talha tü şeklinde böyle Hamzatü erkek ismi ama kapalı T var. Yani yuvarlak T var. Onun için tenvin almıyor. Müenneslik alameti taşıdığı için. Taşısa da bunlar erkek ismi. Ee, işte ane bulunan mesela Ramazan, Osman bunlar almıyor. Fiil vezninde olanlar. Geçen ders tekrar bir hatırlayın. Fualü vezni bak Umeru, Zuhalu gibi. Mezci terkip iki isim yan yana gelmişse işte e, gibi. Sıfat olanlar var. Ef'alü vezni. Geçen hafta da Ahmet kelimesine örnek vermiştik. Ahmeru, Ecmelu, Ekberu görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları bak faalan, cev'an, sekran, birleştirme isimler. Bak elif-i memduda olan a o denilen etıbba o. Bak bunların tekili aslında e, tekili e, tenvinlidir. Mesela tabibün ama çoğulunda böyle ziyade gelmiş a u şeklinde uzun elif olan isimler. Bunlar yani hiçbir zaman bunları tenvinli görmezsiniz arkadaşlar. Evet, Elif-i maksure dedik. Müntehel cumu işte bu önemli. Bak hepsi önemli de. Müntehel cumu vezninden bak mefailu kalıbı mefailu. Yani en çok kullanılan isimler medarisü, mesacidu. Bak görüyor musunuz? Niye? Müntehel cumu vezniydi. Üçüncü harfi böyle uzun elif. Ondan sonra da iki veya üç harf gelenler bak. Mesakinu, meabid, meabidu, mefatihu. Bak mesabihu. Niye bunlar? Bunları hiçbir zaman tenvinli görmeyeceksin, esre görmeyeceksin. Ne hariç başına marife gelirse, el takısı gelirse o zaman esreli görebilirsin. Yani her türlü hareket zaten verilir o zaman. El takısı gelirse, bir de muzaf olursa, yani isim tamlamasının birinci kelimesi olursa. Şimdi ayetlerine bakalım arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. E, ve mra'atuhu kaimetun. Kame e, ayağa kalktı demek. Kaimetun ismi fail yaptı burada. Yani ayakta duran kadın, e, karısı diyor ayaktaydı. İsmi failler muzari fiil gibi de tercüme edilirler. Göreceğiz ileride. Karısı ayakta durandır. Ayaktadır diyoruz. Tabii biz bunu ayaktaydı. Çünkü öncesi var ayetin. Ee, Sara validemize hani müjde veriliyor.
E, ne müjdesi? Hani çocuğu olacağı müjdesi uzun senelerden sonra. E, Feddahiket, akabinde de dahike güldü bak. E, Sara validemiz güldü. Febeşşernaha, akabinde de febeşşernaha beşşara. Bak beşşara müjdeledi. Beşşerna müjdeledik. Ha ona, yani Sara validemize gidiyor. E, ona diyor müjdeledik. Bir, e, onu müjdeledik. Bir İshak'a. Bakın İshak e, Arapçaya dışarıdan giren e, isim. Dolayısıyla da harfi cerden sonra gelmiş. Harfi cerden sonra geldiği halde esre yerine bakın ne alıyor? Üstün alıyor. Bir İshak'a, İshak'la onu müjdeledik. Ve min verai İshak'a Yakub'e. İshak'ın ardından Yakup'la müjdeledik. Bak İshak'la ve İshak'ın ardından. Burada da isim tamlaması var arkadaşlar. E, verai dedik. İshak'a. Bak burası muzaf değil. Muzafun ileyh. Görüyor musunuz? Biz muzaf olması durumunda hani e, demiştik. Bunu da karıştırmayın. Muzafun ileyh e, esre olması gerekirken esre yerine üstün harekeyi aldı. İshak'ın ardından Yakup dedi. Evet, buraya bakalım. Elem ahid ileykum ya beni Adem'e ella ta'budu şeytane. Şimdi buraya kadar yapalım. Elem ahid. Şimdi e, ahide ya ahidu. Bak ahdetti, emretti. Elem ahed. Cahtı mutlak var burada değil mi? Bu e'de soru harfi. Elem ahed. E, ahide ya ahedu. Bak o emretti. Emrediyor. E, ahedü ben emrediyorum. Lem gelince ne yapıyordu? Maziye çeviriyordu. E, ahedü emretmedim mi? İleyküm size. Ya beni Adem'e. Ey Adem'in oğulları, ey Adem'in çocukları. Bakın Beni Adem'e, işte bakın burada e, Benine idi. Muzaf olduğu için nunu düştü. Hani e, cem müzekker olarak uzatılan hani muallimul medreseti falan diyorduk önceki derslerde. Hatırlayın. Burada da mesela benine idi. Nunu düştü muzaf olduğu için. Ha, bizim kelimemiz bak gayrimunsarif Adem'e. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki bu e, Adem'e e, Arapça bir isim olmadığı için Ademi diye gelmedi. Muzaf ile esre olur. Ademi diye gelmedi. Esre yerine üstün oldu. Bakın onun için Adem'in çocukları. Size emretmedim mi? Ella ta'budu şeytane. Şeytana tapmamanızı, şeytana kulluk yapmamanızı size emretmedim mi? Şimdi bu nasıl böyle oldu? En e, ne yapıyordu? Mekmak. Ee, e, ama eğer bu en, bak arkadaşlar tefsir eni.
E, olumlu ya da olumsuz e, fiillerin önünde gelirse diye manasını verir. Hani bu arada yardımcı olarak söylemiş olalım. Bak emir ve nehi fiillerinin önünde ne manaya geliyor diye. Şimdi la ta'budu. Hani la tektubu ne demek? Yazmayın. Burada da la ta'budu. Abede ya'budu taptı kulluk etti. La ta'budu e, kulluk etmeyin diye. Kulluk etmeyin diye e, size emretmedim mi ey Adem'in oğulları, ey Adem'in çocukları? Şeytana kulluk etmeyin diye. Bu da mef'ul olduğu için üstün aldı. İnnehu doğrusu o leküm sizin için adüvvü mübinun apaçık bir düşmandır. Burada da sıfat e, tamlaması var arkadaşlar. Buraya bakalım. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ dünya. Dünya semasını süsledik. وَلَقَدْ doğrusu e, süsledik. Yani bu katta tahkik tekik, tekit için geliyor. Bu lamada yemin cevabı lamı diyor. Yani mahsuf e, bir yeminin cevabı. Yani zaten anlaşıldığı için Arapçada bir adet e, bu lam, e, yemin cevabı lamı kat e, önüne geliyor böyle. Andolsun ki diye de e, tercüme ediliyor. E, evet. Zeyyenna, zeyyene fiili. Zeyyene, zeyyena, zeyyenu hatırlayın. E, zeyye, zeyyenet, zeyyeneta, zeyyenne. Zeyyenne dedikten sonra zeyyente, zeyyentuma, zeyyentüm değil mi? En son tablodaki sonunu hatırlayın. Zeyyenna biz süsledik. Es-sema et dünya. E, zeyyenne sema et dünya. Dünya semasını süsledik. E, burada sıfat tamlaması var. Nereden anladık? El, el. E, harekeler aynı aslında ama burada dünya sonu illet harfiyle bitmiş. E, dolayısıyla burada diyor takdir edilen bir, hani koymuş olsaydık illet harfi olmasaydı e, bir üstünle bitmiş olacaktı ama illet harflerine hareke verilmiyor. E, uzatılıyor sadece. Kaldırmışlar yani. Bir mesabiha, bakın şimdi bir mesabiha. Misbah çoğulu mesabih arkadaşlar. Kandil, lamba manasında. Şimdi bunun özelliği neydi de harfi cerden sonra geldiği halde böyle esre almadı? Bir mesabiha. Ee, niye? Misbah, mesabih, bak bir, iki, üçüncü harfi uzun elif. Arkadan iki veya üç harf gelirse bu kalıba ne deniliyordu? Müntehel cumu. Yani neydi bunun özelliği? E, esre alması gereken yerde esre almıyor. Esre yerine üstün alıyor. E, bir de tenvin almıyor. Tenvin almıyor. Yani bir mesabihin demedik. Bir mesabiha dendi arkadaşlar. Evet.
Ee, ne dedi? Lambalarla dünya göğünü süsledik. Lambalar yani e, gökyüzünde biz yıldızları e, görüyoruz. E, süslenmiş bir gökyüzü var karşımızda. Elhamdülillah. Evet. Daha onun ötesinde neler neler var. Ve cealnâhâ, e, onu kıldık. Bu hada e, yine hani akılsız çoğul tek bir müennes hükmünde, yani cansızlar tek bir müennes hükmünde. Ha e, lambalara gidiyor, o yıldızlara gidiyor. E, rücumen onları yaptık, kıldık. Rücumen, racmün, bak rücum taş, taşlar kıldık. Lişşeyatin, şeytanlar için taşlar kıldık. Aa, şimdi bakın arkadaşlar. Eşşeytanu e, şeyatin, görüyor musunuz? Burası da müntehel cumu. Ama başına harfi tarif aldığı için esresini alıyor. Görüyorsunuz değil mi? Lişşeyatini. Bak uzun üçüncü harfi uzun elif, arkadan bir, iki, üç harf gelmiş. Ama başında harfi tarif var. El takılı bir kelime. Aa, olmasaydı li şeyatine derdi. Ama el takılı. Tamam mı arkadaşlar? Evet. İzheb ila firavne innehu taga. İzheb ila firavne. Firavuna git. Zehebe yesebu emir izheb. İla firavne. Firavun'a git. Bu da ila harfi cerinden sonra geldiği halde Firavni değil Firavne. Firavun'a git. İnnehu doğrusu o taga. Haddi aştı, azdı manasında. Burada da görüyorsunuz mazisi, muzarisi, mastar hali var. Ee, arkadaşlar e, isimse isimlerin tekili cem, cem, cemiyi temsil ediyor. Yani çoğulunu, yanındaki de onun çoğulu olmuş oluyor. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar burada mesela bunun gibi daha ila Firavne, ila Adem'e, ila İshak'a, e, Arapçaya dışarıdan giren isimler. Şurayı da yapalım. Ee, evet, innel müttakine, müttakiler. Ee, fi zilalin, zillün çoğulu zilal gelir arkadaşlar. Ne demek? Bakın gölgelik, gölgeliklerdedir. Yani takva sahiplerinin cennetteki halinden bir kesit sunuyor Rabbimiz. Doğrusu diyor müttakiler fi zilalin. Bak zillün çoğulu zilal, zilalin harfi cerden sonra gelmiş ama zilalin niye tenvin aldı? E çünkü bu gayrimunsarif kalıbı değil ki. Her gördüğün isim gayrimunsarif kalıbı değil yani. Söylediğimiz özelliklere sahipse esre ve tenvin almaz. Ama burada öyle bir durum yok. Fi zilalin ve uyunin, aynın çoğulu uyunin. Ee, burada e, ayn e, pınar, uyun onun çoğulu pınarlardadır der. E, pınar başlarında diye tercüme ediliyor. Pınarlarda, orada göreceğiz nasıl olduğunu. Ve fevakihe.
Bak fakihetün, görüyor musunuz? Meyve, fevakih, müntehel cumu, çoğulu, bak tekil öyle değil, çoğulu üçüncü harfi uzun elif, arkadan iki harf gelmiş. Ne yapar? Esre almaz. Esre yerine üstün alır. Çünkü el takısı yok başında. Tamam. Ve fevakihi olamıyor. Fevakihin de olamıyor. Halbuki zilaline matuf, yani gölgeliklerde, pınarlarda ve meyvelerin meyvelerin e, meyveliklerde, meyvelerin içerisinde e, olacaklar. Mimma yeştehun. Mimma, min artı ma. Ne demek mimma? Şeylerden demek. Yeştehun, işteha, yeştehi, canı çekti, iştaha kapıldı demek. Mimma yeştehun, iştaha ettikleri şeylerden, e, meyvelerin, pınarların ve gölgeliklerin içerisindedirler e, takva sahipleri doğrusu dedi Rabbimiz. Sadakallahül azim. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar değerli arkadaşlar.